Klip alan uygulama hangisi?
O sırada neyse.
Şey, e,
Overwolf'tan alıyordum
Series'in.
Neydi bu?
ben.
SteelSeries'in
Ne yapacaksın?
Ay Mouse'umun uygulaması.
SteelSeries'in uygulaması.
Mouse'un adını unuttum ama.
Steel, SteelSeries'in
Ya şey
Ha, SteelSeries'in uygulaması.
uygulaması.
Overwolf'tan da şey yapabiliyorsun. Alabiliyorsun.
Oku kırdılar bu arada. A'da biri var.
Abi ya Yaren Yaren heal me, heal me, heal me.
Ne? İki kişi işte. Mal gibi öldüm.
Yaren arkadan beni izle ya.
Ultim hazır. Spike A'da düştü.
Aşkım A'dalar öldürürsünüz ya.
Biri middeydi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Phoenix'le Jet var.
Aldım
Arene.
Yerde
Aşkım hemen hayata döndür saniyeyi.
Helal kız.
Vaktin yok.
Görevin daha bitmedi.
Abi ha, beni kaldırdı sandım bir an.
Saniye, saniye midden dolaş aşkım. Yaparsın sen. Senin okun var.
Helal kız.
Nasıl
Helal kız lubun ya.
Aldık.
Hasan'a yardımcı olması için okunu sal.
ya? Kaldı, bir kaldı, bir
Ne?
Bir düşman kaldı.
kaldı.
Hasan'a yardımcı olması için okunu sal gülüm.
O niye öyle kaldı orada?
Ne oldu ona öyle?
Görmedim ya.
Enayi.
Onun oyunu falan kapandı.